Merhaba sevgili güzel arkadaşlarım, canım arkadaşlarım ve Shorts videosundaki çok kıymetli sevgili arkadaşlarım. Şu şekilde şöyle pirinç pilavımızı yaptık. Tane tane gördünüz mü? Evet arkadaşlar, bu da karnıyarığımız. Bu şekilde karnıyarıklar ve shorts bu şekilde. Şöyle çok güzel bir yemek menümüz oldu arkadaşlar. Yanına bir ayranla, güzel bir ayranla bu yemekleri götüreceğiz <laughs> arkadaşlar. Bu şekilde ben karnıyarığı gösterdim aslında ama yanına arkadaşlar bir de pilav yaptık. Şöyle göstereyim. Bu yemekleri öğrenmek istiyorsanız gelin sizler de yapın sevgili arkadaşlar. Çok güzel olur gerçekten şöyle. Siz de yapın. Birlikte yapalım. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şurada pirinç pilavımız arkadaşlar. Tane tane. Misler gibi. Tekrar görüşürüz yeni vloglarda. Hoşçakalın. Sağ olun. Merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Oy başıma yine başörtüyü bağladım çünkü hepimizin bildiği karnıyarıktan. <laughs> Şöyle yavaş yavaş tatlıca bir karnıyarık yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane çekmiştim, yanlışlıkla silmişim. Şimdi bu da madem öyle de sildik dedik. Şöyle patlıcanlarımızı güzelce yavaş yavaş kızartalım. Şöyle. Evet sevgili arkadaşlarım. Büyük bir tencere aldık. Bütün şeyleri şöyle koyuyoruz. İyi bir karnıyarık yapmanın sırrı patlıcanı 3-4 defa suya koyup tuzlu suya arkadaşlar onun suyunu dökmektir. Sırrı budur. Ve tadını güzel vermektir. Lezzetini güzel vereceğiz arkadaşlar. Şu şekilde çekiyoruz. Burada sinir otu kaynattım. Ve sarımsak. 3 diş sarımsak. Şu sinir otu arkadaşlar kaynattım. Kardeşime içireceğim onu. Gözler için. Dışarıda çok ciğerim yanıyordu. Evet arkadaşlar, alışveriş bitmiyor. Evin ihtiyaçları bitmiyor. Birini alıyorum, biri çıkıyor. Birini alıyorum, biri çıkıyor. Domatesi unutmuşuz. 2 kilo da domates alsaydık. Hava çok sıcak. Tekrar gitmek istemiyorum aslında. Şöyle. Arkadaşlar genel itibariyle ben yazın salçadan ziyade domates kullanmayı daha çok tercih ediyorum. Yemeklere.
Evet arkadaşlar, şimdi domatesimizi de doğrayalım. Karnıyarığımızın içerisine doğrayacağız. Herkes değişik yapar. Değişik değişik yapıyor. Ben de değişik yapıyorum. Herkesin yapış tarzı farklı. Çekirdekleri. Yani benim gibi yapanlar da çok. Karnıyarığı. Şöyle bir doğrayalım bakalım. Doğrayalım bakalım. Bakalım siz nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar. Size böyle mi yapıyorsunuz? Bir de çiğden yaparım ben. O da çok güzel olur. Kanalımda var. Normal basit yemekleri çok fazla koymadım kanalıma. Yani normal günlük hayatta yaptığımız basit yemekleri çok koymadım. Var ama böyle değişik farklı olan bir tarzda var. Şimdi bunu da güzelce şöyle küçük küçük doğruyoruz. Sizler ne yapıyorsunuz güzel arkadaşlarım? Bu şekilde şöyle sağa sola sıçraması olmuyor. Bu şekilde çevireyim. Bunu çeviriyorum arkadaşlar. Ay çok kullandım. Şimdi bu şekilde kullanıyorum kazanları. Evet, küçük küçük doğruyoruz maydanozumuzu. Soğanı doğradık, maydanozu doğradık. Karnıyarıklarımızı dolduracağız şimdi. Bunlar çok sert. Bu sene böyle maydanozlar. Bu sene maydanozlar çok sert şeyleri. Sevgili arkadaşlar. Şimdi maydanozumuzu hazırladık. Şöyle. Onu da şöyle koyayım sıralı. Sevgili arkadaşlar.
Evet. Hemen topluyoruz. Bu şekilde. Kızartma yağını buraya koyuyoruz. Dün köfte yapmıştım. Karnıyarığı yapmak için kıyma lazım. Kıyma olmasa da yapılabilir arkadaşlar. Karnıyarık kıyma olmadan da yapılabilir. Kıyma da taş gibi. Hadi bakalım. Kıyma kıyma taş gibi. Evet, kıymamız taş gibi. Şöyle bir açalım ya. Karanlık. Ay karanlık iş tutuyorum. Bu taş gibi kıymayı hemen şurada yumuşatalım bakalım. Kavurarak yapacağım içini sevgili arkadaşlar. Yani kıymayı ve içi kavuracağım. Şu dışı güzel, dışı yumuşamış. Mikrodalga fırınım dönmeden yumuşatıyor. Arkada bir vidası gevşemiş, onun alttan. Arkadaşlar şunu çiğden de yoğurup kebap yapabilirsiniz. Kebap olur o zaman. Ama biz bugün karnıyarık yapıyoruz. Kavurarak yapacağız. Çok güzel pamuk gibi pişirirsek bunu arkadaşlar. Yani çok yumuşak ve pamuk gibi pişirirsek çok lezzetli bir yemek olur. Karnıyarığı biraz sert pişirirsek o kadar lezzetli olmaz. Bu fazla yerlerini ben keseceğim yine. Kısa bir mesafeye koyacağım. Şu şekilde içimizi yap. Ama bu iç yapma bölümlerini kesmeyeceğim. Çünkü buralar çok önemli. Tam lezzetini verme yerleri. Evet sevgili arkadaşlarım, devam ediyoruz. Bu şekilde kıymamızı atıyoruz. Şeyimiz bayağı çok. Şu şekilde bayağı çok. Onun için şimdi kıymamızı atıyoruz. Her şeyimiz hazır. Kavrulma. Şu şekilde soğanlarımızı atalım. Biberlerimizi atalım. Bakın. Şöyle biberleri atıyorum. Domates biraz sonra. Şöyle bakın malzemeleri atıyoruz. Yemekleri tatlıca yapmak, özen göstermek iyidir.
Evet sevgili arkadaşlar. Çok çatır çatır kavurmayacağız kıymayı. Yani kıymayı yok etmeyeceğiz arkadaşlar. Zaten pişecek. Onun için hafif kavurma lezzet verir. Lezzetli olur. Ezilecek kadar kavrulsun. Yeterli. Çiğden yaparsanız da çok lezzetli olur arkadaşlar. O yüzden karnıyarığın püf noktalarını göstereyim. Şimdi biraz karabiber atalım arkadaşlar. Mis gibi. Oh, mis gibi koktu. Tatlı biber atıyoruz yine. Eşimden dolayı artık tatlı bibere dönüş yaptık. Birazcık da çok az bir reyhan atıyoruz arkadaşlar. Reyhan çok sever karnıyarık. Çok az böyle derinden gelsin yeter. Bu şekilde yeterli. Ve şimdi arkadaşlar domatesini atıyoruz. Şöyle. Bunu atıyoruz. Yani şu şekilde. Maydanozunu atıyoruz. Maydanoz çok olmadı arkadaşlar. Çok lezzet verir, ölür içinde. Çok acayip lezzet, tatlı lezzeti olur. Bıçak kesmemiş. Domatesin kabuğunu soyduk. Her şeyi attık. Bu iç bu şekilde yapın arkadaşlar. Muhteşem güzel olur. Emin olun bakın size garanti veriyorum. Yılların tecrübesi. Şimdi bir tane şey atıyorum arkadaşlar şöyle. Bir tane atıyorum. Azıcık da bir tık daha. Tamam yeter. Çok da hatta tıkı olmasın. Bir tane yeter. İçi. Gördünüz mü arkadaşlar? Her şeyi küçük küçük doğradık. Şimdi bu içi boşaltacağız. Bir tabağa boşaltayım. Tek tek şöyle arkadaşlar. Şöyle salça koymadım. Suyuna çok az bir şey atacağım. Evet, içimizi çok öldürmeden arkadaşlar biraz kavurduk. Çok aşırı öldürmüyoruz. Hı. Bakayım. Tuzumuzu nasıl olmuş? Muhteşem olmuş. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi altını kapattım. Şimdi karnıyarıkları doldurma işlemini yapacağım.
Evet, tenceremizi koyduk. Şu şekilde. Hemen bir tane alıyorum. Sevgili arkadaşlar, şu şekilde bakın. Dur. Nasıl daha yakın yapabilirim? Şu şekilde açıyorum. Dur. Tencereyi koyalım şuraya. Evet sevgili arkadaşlar, tencereyi buraya koyun. Bu şekilde görün. Şu şekilde açıyoruz. Bakın şöyle. Eğer buna fazla gelirse mesela bu tencereyi bir üst sıraya da koyabiliriz. Şu şekilde açtık güzelce. Şurada biraz çekirdek var bakın arkadaşlar. Çekirdeği gördünüz mü? Bak şöyle. Çekirdeği aldım. Burada biraz çekirdek var. Bakın. Aldım. Çok aşırı çekirdek ağza gelmesin diye aldım. Bunu açtıktan sonra şimdi içini dolduruyorum. Karnıyarığı ben bu şekilde yapıyorum. Sizler nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum. Şöyle. Birinciyi doldurduk. Şöyle önce bir azar azar normal koyacağız. Sonra içimiz artarsa üstlerine ilave edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, yine böyle açıyorum. Bak. Bakın uç kısmında çekirdek var azıcık. Orayı böyle şu şekilde. Bakın şu kısmı alıyorum. Çekirdek de yarayışlı aslında, yenir, bir şey olmaz ama çok fazla olunca böyle alabilirsiniz arkadaşlar. Bir şey olmaz yani. Şöyle düzelttim. Köşeye yine koyarız biraz. Şimdi içini dolduralım. Arkadaşlar yumuşacık pişireceğiz. Bir arkadaşım birisi yıllar önce bana dedi ki ben böyle yapıyorum dedi. Alamıyorum dedi. Çok yumuşak oluyor. Ben de dedim ki patlıcanı zaten dedim öyle bütün olarak almana gerek yok. Onu dedim o güzel pişmiş, o yüzden o lezzetli olmuştur dedim. Bütün olarak almana gerek yok. Parça parça kesip alınır dedim. Yani bunu keserek de alabilirsin demek istedim. Tekrar aynı şekilde açıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar. Şu şekilde tencereme sığsın diye bolca içini dolduruyorum. Sizler nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Bana yazın. Çok mutlu olurum. Evet. Bir tane daha. Patlıcanımız 6 tane patlıcanımız var. Şu köşeye de bir tane sığdırabiliriz. Hatta şu araya bir şuraya bir şuraya sığar. İçi gayet bol yapmışız. Şimdi üstüne koyacağız arkadaşlar. Artanı tekrar üstüne koyacağız. Şimdilik biraz bir koyuyoruz bakalım.
Evet, içini şu şekilde dolduruyoruz. İçi buna dolduracağım arkadaşlar. Çünkü kardeşim geldi. Onun da eşimin de vitaminli beslenmesini istiyorum. Şu tombul yerini bu tarafa koyalım. Şu şekilde yine alalım o şey yerini. Çekirdekli yerini. Evet, bir tane de buraya koyduk. Sevgili arkadaşlar. Şöyle içi dolduruyorum iyice. Önce azar azar koydum. Sonra biraz biraz takviye yapıyoruz. Evet sevgili arkadaş, şuraya da bir tane patlıcan koyacağız. Şöyle. Evet, bir tane de buraya koyuyoruz. Bunun ucunda şey yokmuş. İçini bu şekilde dolduruyoruz arkadaşlar. Bu yemek bize 2 gün ne yani biraz yanına takviye yaparsam 2 gün yeter. Yanına pilav yapacağım bunun. Şimdi şunların üzerlerine az olanlara şöyle kalanı takviye ediyorum. Hepsi de gayet bol olmuş. Şuna koyalım biraz ortada. Evet arkadaşlar. Şuna koyalım. Patlıcan karnıyarığı bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi üzerine de hafif bir az bir salçalı su koyacağım. Şöyle gördünüz mü arkadaşlar? Bu şekilde bunu şimdi diyeceksin ki Selma abla, şuraya bir tane koyalım. Bir tane şuraya. Sarımsak çok lezzet verir gerçekten. Bir tane şu taraf köşeye, bir tane bu tarafa. Tamam, her yere sarımsak tepiştirdik. Şimdi az bir salça, çok az. Arkadaşlar domates falan da koyabilirsiniz. Ben çok az bir koyuyorum ama bu mesela Çektikçe bu suyu vereceğiz arkadaşlar. Çünkü pamuk gibi olsun istiyorum. Yo, hepsini koyalım. Şu kenardan koyayım. Heh. Pamuk gibi olsun. Dağılmasın. Üstüne taş da koyabilirsen. Kısık ateşte burada tıkır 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 pişsin. Dağılmaz herhalde ya. Bir şey olmaz. Evet. Karnıyarığımız bu şekilde arkadaşlar. Pişsin bakalım. Bu şekilde pişsin. Hepinizi korusun. Şimdi bunun ben sonunu size atacağım arkadaşlar. Yani pişmiş halini. Tencerede pişsin. Allah hepimizi korusun. Vatanımızı, milletimizi, insanlarımızı, çoluğu çocuğu, herkesi korusun. Kurban olduğum Rabbim. Herkese sağlık versin, bereket versin, güzellikler versin, iyilikler versin arkadaşlar. Ellerim yağlı, amin diyorum şöyle. Şöyle yaptım. Ondan sonra şimdi ellerimi sabunlayıp buraları toplayacağım ve size sonuçlarını göstereceğim. 31. Evet sevgili arkadaşlar, telefon geldi, kapandı. <laughs> Tekrardan açtım. Şimdi pirinç pilav, bir pirinç aldım arkadaşlar. Bir bereketli, bir bereketli. Çok felaket bereketli çıktı ya. 1'e 2,5 su attım. Yine pirinç maşallah 40 bin kere çok bereketli çıktı. Şimdi arkadaşlar yemeklerimi şöyle getireyim şuraya. Ay ay ay. Pirinç pilavını da getireyim. Şöyle getireyim arkadaşlar. Demini aldı. Hoppa. Evet arkadaşlar. Karnıyarığımız pamuk gibi pişti. Bu şekilde ağzını açtık. Pirinç pilavı yaptık yanına. Şu şekilde tencere yemekleri mis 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 oldu. Evet arkadaşlar, pirinç pilavını da yanına tencereyle koyacağım. Sevgili arkadaşlarım. Onu da tencereyle koyacağım ama daha demini almadı. Bu şekilde. Hop, geri git. Şöyle büyüt. Büyütemedim. <laughs> Dur. Şöyle çevireyim, büyüteyim. Ha. Büyütüp şu şekilde tencere yemeğimiz mis gibi oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle ışık alsın. Şu şekilde göstereyim. Harika bir karnıyarık oldu. Mis gibi pişti. Pamuk gibi pişirdik. Bu da pirinç pilavımız arkadaşlar. Şöyle onu da getirelim. Tencere tencere yemekler. <laughs> Şu da pirinç pilavımız çok güzelmiş pirinç. Şu şekilde. Tane tane düştü arkadaşlar. Gerçekten daha demini almadı bakın. Gördünüz mü? Zaten ben pilav güzel yaparım. Arkadaşlar harika oldu. Daha demini almadı. Yani hemen aldım ocaktan geldim. Çok güzel oldu. Mis gibi oldu. Evet arkadaşlar. Bu şekilde bugünkü yemeğimiz şu şekilde.
Şöyle ve karnıyarık. Evet. Sevgili arkadaşlar, bugünkü vlogumuz burada bitmekte. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, güzelliklerle kalın. Tekrar görüşürüz sevgili canım arkadaşlarım. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim.